Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün top oyunu oynayacağız. Çok uzatmadan başlayalım. Şimdi oyun oynayalım. Şunu açalım. Şimdi benim istediğim şey 99 103. Bak şu ödüllerde var. Bak şunda var. 103 yani 99 103 istiyorum yani. Neyse. Ha bak şundan. Pardon. 100 ile 101'miş. Bugün bu videoda bunu alacağız. Almaya çalışacağız. Almazsak da olsun. İkinci öbür videoda o şey yaparız. Eğer bu videoya 15 like gelirse yine bölümünü çekeceğim. İkinci bölümü yani. Yani bu oyunu beğendiyseniz like atın ki ikinci bölümünü çekeyim. Şimdi bunu oynamayacağım ben. Canım istedi. Şu yıldırım paketi. Ben bunu almak istiyorum. Bunları alacağım ben. Sürpriz kutu. Hediye herhal. Ücretsiz mi bu? Vallahi ama. Bak. Yalan değil değil mi? Aa, bak. Açıyorum. Vallahi billahi 96 bakalım ne çıkıyor. Ne oldu oğlum? Hah. Ne çıktı? Brezilya. Sotobe. Hadi alayım sandım. Oo 96 da. Satılıyor herhal. Şimdi girince 2 dakika kaleci şeylerimi koyup. Bu arada ben 94 Ronaldo var. Bakın.
Şöyle bir koruyayım. Şimdi şu 98'liği derece yükselteyim. 99 olsun. Yükseldi. Kalecim 99'lu. Normal 96. 99 yaptım. Bakın. Şimdi ne yapsak? Şu görevlere bakalım. Görevlere bakacağız. Bak, bakın. Görevleri alacağız. Ondan sonra maç oynayacağız. Ben bunu ilk defa çekiyorum. Bu benim kaç aylık desek? Yani diyorum 3-2 aylık bir futbol oyunu. Real. Ben çok hatırlamıyorum ben. O da hediye bakalım. Hediye çıktı. Tamam. Benim hayalim çıkarmak. Messi, Haaland, Neymar'ı çıkarmak istiyorum. Onları çok seviyorum. Ya Pele çıksa iyi. Pele 101 de yani. Şimdi biz pazarlığa gidelim. Ne satabiliyoruz? Ama futbolcuların baksana Ronaldo 101 lira mı pazarlıkçı? Çok pahalı. Bir tane Ronaldo var 99'lu ama değmez. Bunlardan almayacağız. Oyuncularımıza girelim. Bizim olan oyunculara. Bunu satsın, bunun daha iyisini alabilsek mi? Bugün bunu satacağım ben. Satamıyorum, güzel yaptım. Bunu alamıyorum maalesef. Bir tane futbolcu bakacağım. Bunları satamıyorum.
Bu bende değil ama bunu satamıyorum. Hemen bir tane Icardi. Ay yanlış yazdım Icardi'ye. Icardi böyle 80'li yani. 80'li falan vardı. Bakayım da iyi mi diye. İyi futbolcusu varsa alırım. 90 95'liğini hatırladım. Of. Arkadaşlar bunlar çok pahalı. En ucuzu kaç lira bari? 23 milyon. Çok pahalı. Biz bunları almayacağız. Biz çok zengin değiliz. Icardi mi yazıyoruz? Ha doğru. Öyle. Evet doğru. Çok kötü ya. 93'lüğü varmış, 84'lüğü var, 83'lüğü varmış. 95'liği bitmiş demek ki. Arda yazacağım onu. Şimdi Arda Güler diyeceğim. Arda Güler çok ucuz herhalde. Arda Güler böyle 90'lı 91'liği vardı. Onlar iyiydi. Bakayım ben. Arda'ya hiç bakmadım ben. Güler yazsak olur. Güler. Arda Güler'i hala... Ha çıktı. Arda maşallah. Çok pahalı ki hepsi. 98'liği var, çok pahalı. 100 milyon civarı. 135 milyon ya. Şu ikinciyi alırdım. Çok pahalı hepsi. 20 bin. Abtürk. Abtürk yazacağım ben. Abtürk Kerimoğlu. Abtürk. Kerim. Kerim.
Ha bak Kerim var. Onun kötü. Yusuf bakalım. Yusuf. Yusuf. Yusuf yazdım yani yanlışlıkla. Yusuf. Hadi lan bu adam. Hadi lan. Hadi Yusuf ucuz ya. Yusuf kalmadı mı? Bir tane daha futbolcu bulalım. Mesela Ronaldo. Ronaldo. Bakacağım valla 90 lira böyle 91. Ben 94 lira var. 150 milyon ama satamıyorum. Çok kötü. Ronaldo. Yani Ronaldo. Arama. Hı. Neyse yüzüne bakalım böyle. Bunu da bakalım. Şu ben 20 milyon alıp ben bir 20 milyon lira alırsam şunu alırım. Yani neyse biz oyun oynayalım. Azıcık oynayacağım çünkü yemek yiyeceğim. Süreyi durdurduğumda bozuluyor. Ha, neyse. Arkadaşlar ben yemeğimi yiyip geleyim hemen.